Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ramazan ve bu ve faslun, bu bir bölümdür. Ne hakkında? Kurban Bayramı ve Ramazan bayramlarının hükümleri hakkında, bunların nasıl kılınacağı hakkındadır. Ve salatu namazlar eydeyni iki bayram sünnetun sünnettir, müekkedetin müekket sünnetlerdendir ve hiye o iki bayram rek'atani iki rekattır. Yükebbiru tekbir alır fil ula birincisinde seb'an yedi tekbir ve siva başka tekbireti tekbirinden el ihram ihram tekbirinden fi thaniyeti ikinci rekatta hamsen beş siva başka tekbiri tekbireti tekbiri kıyam tekbirinden başka ve yahtubu hutbe okur ba'de sonra ha ondan sonra hutbeteyni iki hutbe yükebbiru tekbir getirilir fil ula birinci hutbede tis'an dokuz tekbir ve fil saniyeti ikinci hutbede seb'an yedi tekbir ve tekbiretu tekbir getirilir min gurubi batışından şemsi güneşin min leyletin gecesinden eydi bayram gecesinden ila kadar eğer yedhule girer imamu imam fi salati namazda ve fil udha kurban bayramında halfe arkasında selavatı namazların mefrudatı farz olan namazların arkasında mines subhi sabah namazından yevmun gününde yevmun günün hangi günün arefete arefe gününün ila kadar asri ikindiye min ahiri sonunda eyyami günlerin teşriki teşrik günlerin sonuna kadar. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.